Merhaba sevgili seyirciler, ben Cem Sünbül. Bugün sizlerle Dubai'de de aslında e, Dubai'de incelediğimiz, ön incelemesini yaptığımız diyelim, e, bu Huawei FreeClip ile karşınızdayım. FreeClip bir kulaklık. Huawei'nin iyi olduğu konulardan bir tanesi. Ama bunun farklılığı şu. Bu cihaz tabii ki dışarıda kutusuyla aynı, fakat içinde sıra dışı bir konu. Şu gördüğünüz aslında kulaklık. Yani buna ne diyelim, hızma mı diyelim, küpe mi diyelim, böyle bilemiyorum. İkisinin arasında çalışabilecek enteresan bir kulaklık. Daha önce Huawei'nin Lipstick diye bir işte modeli vardı. Böyle enteresan modeller çıkartıyor Huawei. Bu bir cesaret işi bu arada. Yani bunu böyle her baba yiğit, ben e, videoda da söylemiştim. Her baba yiğidin tasarımında düşünemeyeceği konulardan bir tanesi. Neden derseniz şurada pil var, burada önde pil var ve diğer tarafında da e, ses sürücülerinin olduğu kısım var. Dolayısıyla şu ortada da bu ikisini birleştiren ve e, burana dokunmatik olduğu bir ve aynı zamanda da kulağınıza işte taktığınız zaman da e, bunu sizi rahatsız etmeyecek şekilde açık kanal üzerinden çalışan, yani açık kanal ne demek? Bunu kulağımıza taktığımızda bu kulağınızın içine girmiyor. Peki nasıl dinliyorsunuz? İşte güzel tarafı orada, teknoloji de orada aslında. Burada e, ses dalgalarını buradan içeri doğru veriyor. E tabii şimdi böyle kulağınıza taktığınız zaman bunu, bu kulağınızın içine girmediği halde iyi duyabiliyorsunuz. Peki yanınızdaki kimseler duyabiliyor mu? E, sesi içeri doğru verirken, kulağınıza doğru gönderirken bir taraftan da dışarı gitmesini engelleyen başka ses dalgaları da yayıyor.
Gürültülü bir şey açayım. Şu an Hit the Road Jack çalıyor.
E, doğal olarak böyle bir yapıda A N C dediğimiz o Active Noise, Noise Cancelling dediğimiz, yani aktif gürültü engelleyici bu modda çalışmıyor. Fakat e, buradaki güzellik hem dışarıyı çok net duyabiliyorsunuz, hatta o biliyorsunuz o diğer e, kulaklıklarda ki Huawei'nin de modeli olan FreeBuds e, Pro'da da bildiğimiz e, A N C özelliğini açtığınız zaman veya işte bu özellikleri açtığınızda ne yapıyorsunuz? İşte dışarıyı duymak istiyorum derseniz o moda geçebiliyorsunuz. Burada ise zaten dışarıyı doğal olarak duyabiliyorsunuz ama e, bu şu demek değil. Dışarıyı duyabiliyorum, sesten ödün veriyor bu yüzden gibi de değil. Bu anlamda iyi bir teknoloji geliştirilmiş ve kulağınızda işte salladığınız zaman da hatırlarsınız bazı reklamlarda bu kulağınızdan düşer mi diye e, diğer modellerde, kulak içi modellerde bunu, e, kulaklıklarda bunu konuşuyorduk. Bu modelde on bin kişi üzerinde test edilmiş, işte rahat mı, dinleyebiliyor mu, kulağa uygun mu tarzında testler yapılmış ve her birisinin sonunda da bu modele kadar gelinmiş. Yapılan testlerde de, hatta bazı başka incelemelere de baktım. Ben çünkü bununla mesela spor yapamadım, öyle bir şansım olmadı. E, direkt geldiğim gibi anlatıyorum.
Ama şunu söyleyebilirim, baktığım, e, incelemelerde çok az kişi, e, çok zorlu sporlar yaptıktan sonra kulağından bile düşmediğini, fakat terle ilgili bir konudan dolayı, e, işte acaba düşebilir mi diye düşündüğünü gördüm. Bunun dışında öyle pek de başka işte düşebilir dediğimiz yok. Ama bunun dışında diğer kulaklıklara bakarsanız, e, hareketleri yaptığınız sürece kulağınızdan düşme eğilimi gitgide artıyor. Dolayısıyla bunun o hani ilk önce oradan başlamış olalım, bu sıra dışı tasarım ne işe yarıyor kısmına da geri dönelim. Burada arka kısımda pil var. Burada ses sürücüleri var. Dolayısıyla pil ömrü iyi. Hafif mi derseniz beş nokta altı gram ağırlığı var. Oldukça hafif. Ee, kulağınızda da hiç rahatsız etmiyor. Varlığı yokluğu da çok anlaşılmıyor doğrusu. Ee, bunu kulağınıza taktığınız zaman bir tek farklılık şu olabilir. Gözlük taktığınız zaman kulağınızın arkasında olduğu için kulağınızın arkasında belki o gözlüğün sapı değebilir. Belki rahatsız edebilir. Kullanmadığım için bilmiyorum. Belki o rahatsız eder mi? O da aslına bakarsanız alt kısma geliyor ama yine de bir detay olarak denemek isteyebilirsiniz. Bunu aldığınızda acaba rahatsız edecek mi diye. Fakat şu net. Bunu kulağınıza taktığınız zaman, e, kulaklığın verdiği bazen bazılarını rahatsız eden o kulaklık kulağımda baş ağrısı yapar mı tarzındaki etrafı da duymamak meselesini, e, yan yana koyarsak bu kulaklık bunların hepsini bertaraf ediyor. Aynı zamanda böyle bir tasarımla bir sıra dışı bir durumda ortaya koyuyor. Yani bu bir tasarım nihayetinde ve, e, bence müzik kalite olarak baktığınız zaman ve tasarım olarak baktığınızda ikisini birleştirdiğinde Huawei'den iyi bir iş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, beş nokta altı gram demiştim bir tanesi. Pil de ayrı olduğu için sekiz saate kadar müzik dinleyebiliyorsunuz bununla beraber. E, her birinde bu arada kutuyla beraber de otuz altı saate kadar bir ömür veriyor, ömür sunuyor. Bu arada bunu işte hangi kulağınıza taktınız, çıkarttınız, sağa sola, solu sağa da takabiliyorsunuz. E, işte doğru yere takmanızla ilgili bir gereksinim de yok. Dolayısıyla böyle bir avantajı da, e, beraberinde içeriyor. Şimdi bir de şarj sürelerine gelelim isterseniz. E, bu güzel, e, bu tasarımları sekiz saat boyunca kulağınıza dinleyebiliyorsunuz. sekiz saat şarj süresi var. Bitti. E, buraya koydunuz bunları, kapattınız. kırk dakika içinde yüzde yüz doluyor. Şarj kutusunun, e, şarj olması da kablo ile elli dakika. Kablosuz olarak eğer şarj etmek isterseniz yüz elli dakika bir süresi var. E, bunlar beş nokta altı gram demiştim. Kutunun kendisi kırk beş gram. Artı eksi iki gram da koyabilirsiniz. Diğer o FreeBuds'larla falan karşılaştırırsak, diğer ürünlerle, Pro'larla karşılaştırırsak biraz daha böyle bir çakıl taşı gibi görünüyor. Biraz daha kalp gibi görünen bir kutusu var. E, her zamanki gibi kolay kullanımlı. Tabii ki şu bu C tasarımı. Yani burada işte önemli olan buydu, belki onu söylemedik. Burada yaptıkları bu C tasarımı, C, C bridge diyorlar buna. C köprüsü. E, bu tasarım sayesinde de işte, e, hem pil olan bağlantısını kuruyor. Hem de buradaki sensörler vasıtasıyla ister burayı dokunmatik alan olarak kullanabiliyorsunuz, ister burada burayı, yani burada üç alanda dokunmatik alanı belirleyebiliyorsunuz da. Yani şarkı mı geçecek, durduracak mısınız, çağrıya mı cevap vereceksiniz? Bunları yine uygulamadan ayarlayabiliyorsunuz. Bu üç alanda aynı zamanda dokunmatik olarak da kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu hafif ve kullanımı kolay ses sürücüsünü hem uzun süre kullanabiliyorsunuz hem de kulağınızı rahatsız etmeden e, o müzik deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Gelelim bunun tabii kulaklıklar su geçiriyor mu geçirmiyor mu? Tabii ki bunlar da su geçirmiyor. I P elli dört e, sertifikaya sahip. Dolayısıyla ter için değil, onu söyleyeyim. Yani terde, e, yani ter için bir garantisi olmaz bunların. Ter konusu önemli, başka bir konu çünkü. Ama spor yapanların kullandığını, hani az önce bahsetmiştim. Spor yapanların kullandığını ve bundan rahatsız olmadığını, kulakta boşluk bıraktığı için de, yani bunu kulağınıza taktınız. Taktıktan sonra burada bir boşluk bıraktığı için de terle direkt olarak da muhatap olmuyor. Şimdi bunu takmışken de söyleyelim. Kulağınızda e, hissetmiyorsunuz bir kere. Yani var yok yokluğu beş nokta altı gram olmasının dışında varlığı da kendini çok hissettirmiyor. Yani o diğer kulaklıklarda sürekli işte biraz daha iyi bir deneyim yakalamak için biraz daha da içeri itersiniz ya bazen. Bunda öyle bir şey yok. Çünkü zaten bir yerde oturuyor ve hareketler sonrasında bir daha yer değiştirmiyor. Ee, az önce söylediğim gibi dışarıdan da, yani şuraya birisi gelse buradan sizi dinlemeye çalışsa, kulakta çünkü açık ya, buradan görebiliyorsunuz, duyamıyorsunuz. Böyle güzel de bir durum var. Onu çok iyi ayarlamışlar. Ee, ve kullanırken de, yürürken de, e, işte otobüse bindin indin, zorlu koşullar, metrobüs koşulları mesela. Hani oraya bindin indin, o sırada da dert etmiyorsun. Düşecek mi, aman düşmesin falan filan diye. Metronun boşluğuna düşürür müyüm acaba, kulaklığı gider mi demiyorsun. Çünkü buna sonuçta dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L para verme ihtimalim var. O yüzden de bunlara iyi bakman gerekiyor. Bu arada kampanyası var şu an. O kampanyada da kayıp kulaklık e, garantisi de veriyorlar. Onu da söyleyelim. E, o yüzden o da belki önemli olabilir ama bence bu kolay kolay düşebilecek bir kulaklık değil. Elbette kişiden kişiye kulak yapısı fark ediyor ama demin de söylediğim gibi, başta da söylediğim gibi on bin kişide test edilmiş. Bu, o testler sonrasında bu tasarım ortaya çıkmış. O yüzden bana göre ve etkinlikte de gördüğüm, başkalarının da kullandığını, o sırada gördüğüm, test ettiklerini ya da ön inceleme desek daha doğru olur. Orada da gördüğüme bakılırsa kimsenin kulağından düşebilecek gibi, rahatsız edebilecek, edebilecek gibi görünmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada e, ses kalitesi peki açık kanal olduğu için acaba nasıl diyenler için söyleyelim. Bas kalitesi tahmin edeceğimizden daha üstün. Yani bu açık kulak olmasına rağmen, açık kanal olmasına rağmen tahminimden daha iyi çıktığını söyleyebilirim.
Fakat tam bir bas, e, etkisi için biraz daha çalışmak lazım. Yani tam bir bas etkisini almıyorsunuz fakat bu, e, müzikalite seviyesinde bir düşüklük anlamına gelmesin. E, çünkü ba-, birçok, birçok kulak içi kulaklıkta dahi bunun alamadığınız yerler var. Yani bu bas kalitesini alamadığınız yerler var. Burada tabii onun gene yapısı, e, kulağınızın içine o bas, e, kemik yapısına değdiği için diğerleri, e, oradan, e, yansıtıyor bas, bası. O yüzden biraz daha kuvvetli geliyor. Burada ise o boşluktan kaynaklanan bir durum var ama bu olumsuz bir deneyim yaratmıyor. Yani bas yok değil asla. Bas gayet var. Fakat beklentiniz ne kadar derseniz bir denemekte fayda var. Bu arada böyle baktığınız zaman da bu kulak içine girmediği için malum kulaklıklar aslında kişisel cihazlar. Yani bunu vereyim arkadaşım da kullansın falan dediğinizde kulak kiri dediğimiz şey maalesef, e, kulağa da hoş gelmeyecek ama, e, gerekiyor. Ama bunda kulağa tam bir temas olmadığı için de böyle kullanmak biraz daha kolay. Dolayısıyla bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tabii bunu bu arada Huawei olduğu için söyleyelim. Bunu mesela ben acaba iPhone'da kullanabiliyor muyum? Evet, kullanabiliyorsunuz. Uygulamayı kurduktan sonra, e, kullanabiliyorsunuz. Ayarları yapabiliyorsunuz. O yüzden, e, Android iOS uyumluluğu var. E, rahatlıkla kullanılabiliyor. Az önce söyledim. dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L şu an kendi sitesinden biz bu videoyu çekerken, e, kampanyası vardı ve hatta garanti kampanyası ile beraber veriliyor. Normalde beş bin beş yüz T L, e, olacak. Yani beş yüz T L'lik bir avantajı var şu an almak isteyenler için. Denemek için de bence bir mağazaya gidip bakabilirsiniz. E, kulağınıza nasıl duracak, gerçekten böyle sallayınca düşmeyecek mi etmeyecek derseniz eğer bence denenebilir. E, öyle tahmin ediyorum ki mağazalarda denemek im-, ihtimali olabilir bunun. Neden? Çünkü kulağınızın içine takmıyorsunuz bunu. Ben o yüzden böyle tahmin ediyorum. Evet, merak edenler için Huawei FreeClip sizler için anlatmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.